Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, daha önceden hatırlanacağı üzere bizim ölümden sonraki hayatla alakalı çekmiş olduğumuz bazı ders videoları vardı ve o videoların birisinde özellikle kulun mahşer alanında Rabbinin huzuruna geldiği esnada ilk hesaba çekileceği amelinden bahsetmiştik. Nitekim bununla alakalı sevgili Peygamberimizin de buyurduğu üzere kulun hesaba çekileceği ilk ameli onun namazıdır. Şayet namazı düzgün olursa işleri iyi gider ve kazançlı çıkar. Şayet namazı düzgün olmazsa işleri iyi gitmez ve bu durumdan zararlı çıkar şeklinde bir hadis-i şerif buyurmuş sevgili Peygamberimiz. Dolayısıyla biz bu yönüyle düşünecek olursak bir Müslümanın vitrine koyacağı bir ürün gibidir onun namazı. Yine sevgili Peygamberimizin buyurduğu gibi bu dünya bizim için bir tarla hükmündedir. Burada ekeriz, ahirette ise hasadımızı, ürünümüzü alırız. Şurada şöyle bir benzetmeyi yapmak lazım. Pazarlarda satıcılar vitrinlere ve tezgahlarının üzerine mallarının ve ürünlerinin en iyisini koyarlar ki bir cazibesi, bir alıcısı ve bir albenisi olsun. O zaman gelin şöyle bir soru soralım kendi kendimize. Günlük beş vakit kılmış olduğumuz namazımız bir ürün mesabesinde olsa, onu bir ürün olarak bir tezgahın üzerine koysak, acaba biz kendi namazlarımızı satın almaya layık görebilir miyiz? Maalesef bu sorunun cevabına birçoğumuz evet cevabını veremeyecektir. Hatta ve hatta bununla alakalı da şöyle bir hikaye anlatayım ben size. Hazreti Adem'in evlatlarının kıssasını çok iyi biliyorsunuz. Adem evlatları Habil ve Kabil'e Allah'a kurban etmeleri için onlardan bir şeyler getirmelerini istemişti. Habil çobanlık yaptığı için koçlarının içerisinde en düzgününü, en güzelini, en besilisini Allah'a kurban etmiş ve bir yere bırakmıştı. Kabil ise bağ bahçe işleriyle uğraştığı için Allah'a ekmiş olduğu ürünlerin en çürüğünü, en işe yaramazını seçmiş ve bir kenara bırakmıştı. Ve neticede Allah kendisi için sunulan en güzel kurban olan Habil'in kurbanını kabul edip Kabil'in kendisine sunduğunu ise reddetmişti. Dolayısıyla namazımız bizim vitrine koymamız gereken bir üründür ve bunun alıcısı Allah'tır kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla bizim Rabbimize en güzelini sunmamız, ona en güzelini takdim etmemiz lazım ki sevgili Peygamberimizin de buyurmuş olduğu gibi namazının hesabını kolay verenin diğer işleri de rahat olur.
Allah muhafaza, yine Maun suresinde buyurulduğu gibi veil olsun o namaz kılanların haline ki onların namazları bir çaput gibi onların suratına çarpılacaktır. Allah bizleri böyle bir duruma düşürmekten emin ve muhafaza eylesin. Fakat böyle bir tehlikeyle de karşı karşıyayız. Şimdi biz bu ders serisinde Allah nasip ederse şöyle birkaç videoda namazlarımızı nasıl daha kaliteli bir hale getirebiliriz? Allah'a sunmuş olacağımız bu güzide ürünü nasıl daha güzel bir hale getiririz? İnşallah bununla alakalı sizlere biraz hasbihal etmeye gayret göstereceğiz. İnşallah hem biz faydalanacağız hem de bizi izleyen kıymetli kardeşlerimizin de istifade etmelerini Rabbim inşallah nasip ve müyesser eylesin. Şimdi tabii namazla alakalı hepimizin ortak problemi vakittir. Çoğumuz namazı ilk vaktinde maalesef kılamıyoruz. Tabii bunun bazı kendimize göre sebepleri var, bazı kendimize göre gerekçeleri var. İşte öğrenciyiz, okulda namazı vaktinde kılamıyoruz. İşte iş yerindeyiz, bazen ezan okunduğu esnada işlerimizle meşgul oluyoruz, namazımızı vaktinde kılamıyoruz. Veyahut da bir seyahat halindeyiz, namazın vakti giriyor, o namazı vaktinde eda edemiyoruz. Veyahut da işte hastayız, başka şeylerle uğraşıyoruz. Günlük hayat içerisinde bizi namazı vaktinde kılmaktan alıkoyan bir sürü çeldirici unsur var. Fakat Allah'a sevimli olan en güzel ibadet nedir biliyor musunuz kıymetli kardeşlerim? Vaktinde kılınan namazdır. Nitekim bununla alakalı da yirminci asrın ünlü İslam alimlerinden olan Şehit İmam Hasan el-Benna gençlere vermiş olduğu on tavsiyelerin birisi de ezan sesini duyar duymaz bütün işini bırak ve namazına odaklan. Eğer namazı vaktinde kılmakla alakalı bir problemimiz varsa ki var, bu bazen bizde de oluyor. Gelin şöyle bir tüyoyla bu işe inşallah bir şekil vermeye gayret gösterelim. Namazı vaktinde kılmanın en pratik faydalarından birisi de kıymetli dostlar, namazın geciktirilmesinden dolayı nefse ağır gelmesinin önündeki engelleri bir kere kaldırmış oluruz. Hele hele yatsı namazını biz ne kadar çok tehir edersek, ne kadar çok ertelersek, bakın dört dakika sürecek olan o dört rekatlık farz bizlere inanın bir saatlik bir ağır iş gibi gelir. Onun için öncelikle namazı ilk vaktinde kılmak nefse gelecek olan ağırlığı da gidermiş olur. Bunun tabi pratik bazı yol ve yöntemleri vardır. Birazdan da ondan bahsedelim. Eğer namazı biz vaktinde kılmak istiyorsak hayatımızın her anını dakik bir şekilde yaşamaya gayret gösterelim. Örneğin randevularımıza zamanında gitmeye gayret gösterelim. Bir işle alakalı bir planlama yapıyorsak zaman hususuna riayet edelim. Derslerimizle alakalı veyahut da günlük meşgalelerimizle alakalı bir zaman çizelgesi hazırlarsak ve o zaman çizelgesine de modomot bir şekilde riayet edersek inşallah vakitle alakalı bu disiplin bizi namazı vaktinde kılmaya da sevk edecektir. Vakitle alakalı bu birkaç tüyoyu verdikten sonra namazın önündeki ikinci temel şartlardan birisi olan abdest hususuna değinmek istiyorum. Şimdi tabii malumunuz olduğu üzere biz bir vakit abdest ile birden fazla vaktin namazını eda edebiliriz. Yani şöyle bir örnek vereyim. Öğlen namazının abdestini aldık, namazımızı kıldık, abdestimizi bozmadık, abdestimizi muhafaza ettik. Biz o muhafaza etmiş olduğumuz öğlen namazının abdestiyle de ikindi namazını eda edebiliriz. Bunda herhangi bir problem yok. Fakat namazı daha kaliteli hale getirebilmenin önemli tiyolarından birisi de yine bununla alakalı sevgili peygamberimizin güzel bir hadisi var. Ne diyor kıymetli peygamberimiz? Diyor ki abdest üstüne abdest, nur üstüne nurdur. Dolayısıyla biz her ne kadar abdestimizi giren bir diğer vaktin namazı için muhafaza etmiş olsak da eğer yeni bir taze abdest alırsak inşallah bu da bize namaza karşı yaklaşımımızı daha güzelleştirir. Daha böyle latif bir eda ile o namazı eda etmiş oluruz. Nitekim yine bununla alakalı sevgili peygamberimiz diyor ki namaz insanı kötülüklerden alıkoyduğu gibi günlük beş vakit alınan abdest de sizi maddi kirlerden ve manevi kirlerden de temizler. Gerçekte de günde beş defa ellerimizi, yüzümüzü, ayaklarımızı, kollarımızı yıkadığımız zaman hem maddi kirlerden hem manevi kirlerden de arınmış oluruz. Ehlullah der ki kişi yüzünü yıkadığı zaman yüzüyle işlemiş olduğu günahları silinir. Ellerini abdest aldığı esnada yıkadığı zaman elleriyle işlemiş olduğu o küçük günahlar affolunur. Ayaklarını yıkadığı zaman ayaklarıyla işlediği o küçük günahlar affolunur. Dolayısıyla abdestin insan psikolojisinde ve Allah katında böyle de güzel bir numunesi, böyle güzel bir değeri vardır. Nitekim başta söylemiş olduğum gibi nurun üzerine eklenmiş bir nurdur kıymetli kardeşler. Şimdi gelelim bir diğer husus. Bunu da anlatıp inşallah bu bölümde üç temel kaide ile bir sonraki videomuzda sizleri biraz daha heyecanlandıracağız inşallah. Şimdi tabii yeryüzü İslam ümmetine mescit kılınmıştır. Tabii namazın kılınmasıyla alakalı bizi sınırlayan herhangi bir yer, herhangi bir mahal yoktur. Tek bir şart vardır. Namaz kılınacak yerin temiz olması şartı vardır. Onun dışında biz namazlarımızı evimizde de kılabiliriz. Biz namazlarımızı ofisimizde veyahut da iş yerimizde bir karton serip onun üzerinde de kılabiliriz. Tabii en eftali olan camide cemaatle beraber kılmaktır. Ve dahi biz namazımızı kainatta, işte ne bileyim bir ormanda, bir yolun kenarında, o an tabii şartlar çok sıkışmışsa doğada veyahut da herhangi bir yerde temiz olması kaidesiyle hiçbir şey sermeden temiz toprağın üzerine secde ederek bile biz namazımızı eda edebiliriz. Onun için benim bu konuda kıymetli kardeşlerime tavsiyem, eğer namazla alakalı iştiyakınızı, namazla alakalı heyecanınızı, namazla alakalı kalite derdinizi ciddi anlamda diri tutmak istiyorsanız farklı farklı mekanlarda namaz kılmaya gayret gösterin. Yani namazlarımızı işte ezan okundu, vakte riayet ettik, abdesti de aldık, ya hemen işte salonda iki dakikada eda edeyim, en iyisini Allah bilir. Bu da tabii Allah indinde kabul olunan bir namaz olabilir. Fakat bizim namaza karşı ciddiyetimizi, o güzelleştirmeyi arzu etmiş olduğumuz namazı biraz daha böyle sanki geçiştirilmesi öngörülen bir işmiş gibi böyle bir yaklaşım tarzına girebiliriz. Dolayısıyla benim kıymetli kardeşlerime tavsiyem mümkün mertebe sadece belli bir yerde, sadece belli bir mekanda değil, namazımızı mümkün mertebe farklı farklı alanlarda, yani evde kılıyorsak hanım kardeşlerim için söylüyorum. Yani bir gün bir odada kılsınlar, ertesi gün öbür odalarında kılsınlar. Yeri gelir gerçekten bunu yapmaya gayret gösterelim. Allah'ın cemal sıfatının kainattaki yansıması olan şu güzel kainatta, şu güzel doğada da yeri geldiği zaman bir vakit namazını kılmaya gayret gösterelim. İnanın o ötüşen kuşların, o ağaç hışırtılarının sesleri bile bize lisan-ı hal ile edilen zikrin yansımasını inşallah yansıtacaktır. Ruha da bir doygunluk, ruha da bir letafet katkısı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Cami hususunda da az önce söyledim zaten sevgili Peygamberimizin ve Rabbimizin bizden istemiş olduğu namazın camide, mescitlerde cemaatle beraber kılınmasıdır. Eğer evimize yakın bir camimiz varsa bilhassa sabah namazlarını ve yatsı namazlarını camide cemaatle beraber eda etmenin ciddi anlamda bizlere manevi anlamda güzel katkıları olacaktır. Fakat bunun yanı sıra eğer evimizin yakınlarında birden fazla cami varsa bir gün evimizin arka sokağındaki camide namazımızı kılıyorsak ertesi gün başka bir camide namazımızı kılalım. Nitekim sevgili Peygamberimizin de bir hadis-i şerifte buyurduğu gibi sabah namazına kul mescide gitmek için kalktığında attığı adım sayısınca kendisine sevap yazılır. Gayret gösterelim. Bir gün vakit namazımızı uzak bir camiye gitme konusunda bir iştiyak oluşsun bizde. Öyle farklı mekanlarda da inşallah böyle namaz kılma konusunda bir gayretin içerisine girersek bu da namazlarımızı daha kaliteli hale getirmek, namazdan elde edilen sevabın, namazdan hasıl olan muradın gerçekleşmesi konusunda da bize katkı sağlayacaktır. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.